Günaydın büyük şehir. Bu sabah gözümüzü gece yağan sürpriz kara açtık. Şehir sakinleri kar bu gece erimeden önce onun keyfini çıkarıyor. Ben hava durumu sunucunuz Ronald Federman. Şehir sakinleriyle karşılıklı konuşmak için buradayım. Sen minik çocuk sürpriz kar hakkında ne düşünüyorsun? Güçlü bir bebekten güçlü sözcükler. <laughs> Vay canına şampiyonlar gibi karşıladın dostum. E 14. kez oynamaya hazır mısın? Olabilir. Veya bu kez birlikte oynarız aynı takımda. Harika fikir. Senin lise seviyende okuyabilen beynin ve benim güçlü konum sayesinde gelmiş geçmiş en iyi takım oluruz. Kendimize rakip bulmamız yeterli. Bakalım robot uşağı oynamayı öğretebilecek miyim? <laughs> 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 Vazgez beni kurtardın. Korumaların bir tanesisin. Seni korumak benim görevim usta Remi. <laughs> İşte bu. Vasquez bizimle kartopu savaşı yap. Hayır. Oh, harika fikir Cricket. Vasquez bizimle oyna lütfen. Hayır. Ve savaş bizimle. Ee? Yapamam. Usta Remy'nin korumasıyım. En yumuşak kartopuyla bile olsa ona herhangi bir şekilde zarar vermek görev ihlalidir. <laughs> Remy konuşalım mı? Tamam. Vasquez'i oynamaya nasıl ikna edeceğimizi buldum. <laughs> Koruman olduğu sürece minik bedenini korumak zorunda değil mi? Hı <laughs> hı. Öyleyse kov onu. Ne? Şşş, onu geçici olarak kov. Kartopu savaşı yapmaya yetilecek kadar. Sonra yeniden işe al, tamam o, mı? Bu çok mantıklı. Ona iyi haberi vereceğim. Ver canım dostum. Vasquez, Vasquez, kovuldun! Ne? Ne? <laughs> Savaşı bitince yeniden işe alacağım. İyi bir oyun olursa. Evet iyi bir oyun olsun. Kendini tutma sakın duydun mu? Evet Usta Remi seni çok iyi duydum. Yaşasın. Size 10 saniye öncelik tanıyorum. <laughs> İkiye karşı bir onu lime lime edeceğiz. La, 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 la. <laughs> Usta Remi iyi bir oyun istiyorsa ona iyi bir oyun yaşatacağım. Gökyüzünden beklenmedik bir biçimde doğanın pamukları yağdı. Çok harika değil mi? Kesinlikle Tilly kızım. Son dokunuşu yapıyorum. İşte. Çok güzel oldu Tilly. Onun, is onun ismi ne? Onun ismi Margaret. Beğendim. Yapılacak listesi yaptım. Kardan yapıl, erik ve son. Ne? Peki ya ikisi arasındakiler? Kardan insanlar için zaman hızla akar. O bir muz. Masadayken yeşil, eline alınca kahverengi zaman. Vay canına hayır hayır hayır. Bu iç karartıcıydı. Margaret çok şey kaçıracak. Ah damlıyor. Tilly Margaret'ın hayatı tek bir günlükse dolu dolu geçmesini sağlayalım. Hareketli. Aslında olur. Şu listeyi bana ver hadi. Ona hayatının en güzel son ilk gününü geçirteceğiz. Gidelim. Tamam. Bu bir, iki, üç ve işte artık hazırız. Pekala gözün Vasquez'in üstünde olsun. Çişt. He, Yanlış gördüm. Bereket iyi misin? Oh. Vasquez ee, mi? Nerede <laughs> bu? Rebi hayatı organlarını <laughs> koru. Çok fazlalar kilodumun içine giriyor. Bereket fikrim var. Vazgeç. Mola. <laughs> Kandırdım. Cricket şurada. Ha, kandırdık Vazgeç. <laughs> <laughs> Nine. Şapşallar. Hmm, öyleyse nerede o? Burada. Aa! üşüyen yok değil mi? Hey Bill, yardım eder misin? Bu Margaret. Aa, merhaba Margaret. O şeye dönüşmeden önce dolu dolu yaşamalı suya. Margaret'ın deneyim listesinin ilk sırasında aşık olmak yer alıyor. Onu öpmelisin. Gayet mantıklı. Margaret, seni seviyorum. Ay ne tatlı. Tamam, sıradaki. Hay aksi. Hey Bill, Margaret'ı terk etmelisin. Üzgünüm Margaret. Bence başkalarıyla görüşmeliyiz. Zalimsin Daha önüne ne fırsatlar çıkacak. Burada deneyim konuşuyor. Yola devam. Ama daha kutularca dondurmuyor yiyecek babamın eşyalarını yakacaktık. Zaman yok. Margaret yumuşamaya başlıyor. İşi bitiyor. Sıradaki... Hayvanat bahçesi. Kutup ayısı görmeye kim hazır? Kutup ayısı gösterisinin başlamasına 5 dakika. Şey eğlenceliydi. İyi de kutup ayıları... Onlar ayı ve beyaz öğrendi bile. Zaman dar ve yapacak çok şey var. Sırada kaykay parkı. Margaret kaykay hoplatacak. Woo! Yeterince iyi. Margaret'ın ilk filmi çok yakında sinemalarda. Bu kadarı yeterli. Listeyi bir an önce bitirmeliyiz. Hmm. O Ona neler oluyor böyle? Cricket, saatlerdir koşuyoruz. Nefeslenmek için dursak ya. Olur, tamam. Vasquez'le iyice araya açtık sonuçta. Birazcık aa. Birazcık uzanalım. Ha dostum, duyuyor musun? Kalbim güm güm atıyor. Evet, benimki de. İnanmıyorum, demek. otomatik yok devrede. Karzuka. Eee <laughs> affedersiniz. Vazgeç işe alındın. Dur lütfen. Duydun mu dostum? Seni geri istiyor. Her şey normale dönebilir. Görmüyor musun? Biziz. kez böcekleri ezer. Sıvanadan çıktı. Olamaz bir canavar yarattı. Gerçekten mi? Burada yürüyoruz. Vay canına, filmdeki gibi. Aradığım kişiler değilsiniz. Sen de kardan insan arkadaşım için sipariş ettiğim pizza değilsin. Şimdi izninle kahve hoşuna gitmiş Til? Korkarım ki Margaret buzlaşa dönüşüyor. Hoşça kal Vasquez. <Gülüyor> <Gülüyor> Şimdi ne yapacağız? Vasquez'i durdurmanın tek yolu kartopu savaşında galip gelmek. Tamam, yapılacak çok iş var. Margaret'ın pizza partisi ne durumda? Son dilim üstünde çalışıyoruz. Anne, daha fazla dayanabileceğini sanma. Anne, işler çığırından hey, çıkıyor. Hey işte buradasın. Listede, sırada ne? mekanik aya bilme var. Sonra dondurma yiyip daha tırmanacak. Anne, sen iyi misin? Harika bir karlı gündü. Demek yuvaya dönmüşler. hedef bulundu. Ne? Şapşal. Çok ayıp. Bu durumda... Bizi görememen için hislerimizi çıkardık ve vücut ısımızı düşürmek için karın içine gizlendik. Çünkü biz de Ve artık işin bitti. <gülüyor> <gülüyor> oh, evet. <laughs> Sonunda bitti. Kazandık. <laughs> oh, oh. Remya! <Revi. gülüyor> oh. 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 Et. Kaç. Maskez dur. Maskez böcekleri ezer. İyi kazanamayacaksam ben de kaybederim. Ha? Bu buna bir son verecekse yap hadi. Bitirelim şunu. Ha? Ne? İyi bir oyun istedim. Şimdi istediğimi yerine getir. Hadi buradayım. Maskez böcekleri ezer. Maskez böcek... Usta Remy? Oh. Usta Remy, ne yaptım ben? Maske, döndün. Aa, beni affedebilecek misin? Affettim bile. Vazquez tekrar korumam olur musun? Evet, evet. Binlerce kez evet. Vay canına sevgi her şeyden üstün. hey, ne yapıyorsun sen? Yine yem olarak kullanmanın bedeli.